Sevgili izleyiciler, Kadir Şeker olayını hepimiz biliyoruz. Bir parkta şiddet görmek üzere olan bir kadını, şiddet görmekte olan bir kadını kurtarmak için müdahale etmiş. Bu sırada çıkan kavgada, arbedede muhatabını bıçaklayarak ölümüne sebep olmuştu. Kadir Şeker yargılandı. Kasten adam öldürmek, haksız tahrik altında kasten adam öldürmek suçundan 12 yıl 6 ay hapis cezasına çarptırıldı. Süreç devam ediyor. Başsavcılık haksız tahrik indiriminin üst sınırdan indirilmesini talep ederek dosyayı temyiz etti. Dosya şu anda istinafta. Fakat bağlantılı bazı süreçler de devam ediyor. Yeni gelişmeler var. Kadir'in parkta kurtarmaya çalıştığı kadın Ayşe Dırla Konya'da önceki gün içinde uyuşturucu olan bir araçta yakalandı. 1 kilo uyuşturucuyla birlikte yakalandı ve tutuklandı. Ardından o parkta hayatını kaybeden Özgür Duran'ın annesi ve kardeşi Antalya'da Kadir Şeker aleyhinde bir suç duyurusunda bulundu. Bunları konuşmak üzere Kadir Şeker'in avukatı Emrah Daylan bizlerle. Emrah Bey merhaba.
Merhabalar, iyi çalışmalar diliyorum.
Emrah Bey, Kadir'le ilgili Antalya'da yapılan suç duyurusundaki iddia nedir? Kadir'i neyle suçluyorlar?
Kadir'i şununla suçluyorlar. Kadir'e kiralık katil diyorlar.
Kimin kiralık katili?
Onu biz de anlayamadık. Onu biz de anlayamadık. Suç duyurusundan o anlaşılmıyor. Biz kimin kiralık katil olduğunu anlamıyoruz.
Aha.
Kadir sokakta görmüş olduğu şiddete uğrayan, apartman camlarında insanların görmüş olduğu, herkesin şahit olduğu bir olayda oradan geçerken Ayşe Dırla'yı mağdur olarak görüp Ayşe Dırla'ya yardım etmek istiyor ve bu olay gerçekleşiyor.
Peki bir şey soracağım size.
Gerçekleşen bu olayda
Ayşe Dırla bu eroinle yakalandığı olaydaki ifadesinde diyor ki ben diyor mahkemede Kadir'in aleyhine ifade vermediğim için o parkta ölen Özgür Duran'ın annesi beni ihbar etmiş olabilir diyor. Ondan şüpheleniyorum diyor. O ihbar etti de ben yakalandım diyor yani.
onu bilemem ama şunu söyleyebilirim. Bunların arasında ne gibi ilişki olduğunu, uyuşturucuya ilişkin bir ilişki olup olmadığını, onun nasıl uyuşturucu taşıdığını bildiğini, bunların nasıl bir yapılar olduğunu ben bilemem. Ama şunu söyleyebilirim. Bizim müvekkilimiz hakkında soruşturma aşamasında ve kovuşturma aşamasında aleyhe konuşan tek kişi Ayşe Dırla. Yani Ayşe Dırla dosyada karşı taraf tanığı.
Yani sizce Ayşe Dırla olaydaki gerçekleri olduğu gibi savcılıkta ve mahkemede anlatmadı mı?
Bakın, Ayşe Dırla'nın ilk gün vermiş olduğu ifadeyle, biz ona sıcağı sıcağına ifade ediyoruz.
Hı hı.
İlk gün emniyet mensuplarına verdiği ifadeyle birkaç gün sonra değiştirerek verdiği ifade arasında fark var. Ayşe Dırla ilk ifadesindeki çelişkiler ikinci ifadesinde düzeltilmiş olarak çıkıyor.
Niye peki sizce ifadesini değiştirdi ya da düzeltti?
Ayşe Dırla herhangi bir telkin altında olabilir. Bizim müvekkilimiz aleyhine ifade vermesi söylenmiş olabilir. Hiç bilmiyoruz. Yani bu konuda yorum da yapmak istemiyorum. Ama biz, daha doğrusu hukukçular olarak söyleyeyim. Hakimler, savcılar, avukatlar bilir ki sıcağı sıcağına verilmiş ilk ifade doğru ifade. Daha sonra herhangi bir telkin altında verilmiş olan ifadeler değiştirme ifade olarak kabul edilir.
Ama buradaki ifadesinde de diyor ki ben Kadir aleyhine ifade vermedim diyor. Bu da mı bir çelişki?
Ama tabii bu da bir çelişki. Çünkü soruşturma aşamasında Kadir'in aleyhine ifade verdi.
Peki şimdi bu suç duyurusuna karşı, yani Kadir aleyhine yapılan bu suç duyurusuna karşı siz ne yapacaksınız?
Biz ne yapacağız? Önce şunu söyleyeyim. Biz bu olayı dün öğrendik. Dün akşam tüm gece boyunca biz çalıştık.
Hı hı.
Dilekçemizi hazırladık. Biz de bugün sabah Antalya Cumhuriyet Başsavcılığına UYAP üzerinden, Ulusal Yargılama Platformu, UYAP üzerinden biz de bu suç duyurusunda bulunan şahıslar için, suç duyurusunda bulunan Mübeyyen Güner Dalkılıç ve Niyazi Remzi Duran için biz de suç duyurusunda bulunduk.
Hı hı. Sizin suçlama gerekçeniz de onlara karşı siz sahte delil üretildiğini veyahut da iftira atıldığını mı düşünüyorsunuz?
Bakın, öncelikli olarak 120
Çünkü orada bazı böyle şey yazışmalar var, mesajlar var. Belki Twitter'dan ya da başka mecralardan yazılmış şeyler olabilir. Onları haberlerde görmüşsünüzdür. Onların menbaı ile ilgili, onların kaynağı ile ilgili bir değerlendirmeniz var mı? Bilginiz var mı?
<clears throat> şöyle anlatayım. Yapmış oldukları suç duyurusu sadece ve sadece kamuoyunun arkasına almış Kadir'i kamu vicdanında sakatlamak için yapılmış olan, içinde hakaret, içinde yargıyı etkileme ki zaten Konya'da verilmiş olan karar şu anda istinaf aşamasında. İstinafta bunun duruşması olacak.
Hı hı.
Yani kamuoyunu arkasına almış siyaset üstü bir olay bu.
Hı hı.
Siyaset üstü, bütün siyasi partilerin desteklediği bir olay. Kadın örgütlerinin desteklediği bir olay. Bu olayı bir şekilde sulandırarak, magazinsel hale getirerek Kadir'i kamu vicdanında almış olduğu desteği kaybettirmeye çalışıyorlar. Bunun için de çıkıyorlar, suç duyurusunda bulunuyorlar.
Hı
Ellerinde herhangi bir delil yok, herhangi bir şey yok. Fen lisesi mezunu, üniversiteye hazırlanan, hayatı boyunca bir sabıkası olmamış bir genç
hı.
Daha önceden birçok sabıkası olan, bir nevi suç makinası olan bir şahısla boğuşma esnasında böyle bir olay gerçekleşiyor. Bizim müvekkilimize kiralık katil diyorlar. Bizim müvekkilimiz hayatında uyuşturucu görmemiş. Bizim müvekkilimiz hayatında bir tane karakola gitmemiş. Bizim müvekkilimiz hayatının hiçbir aşamasında bir tane dava açılmamış. Bizim müvekkilimiz bir kere çocuk. 19 yaşında, olayın olduğu tarihte çocuk 19 yaşında. Üniversiteye hazırlanan bir çocuk. Karşısında bir suç makinası var. Bunu da nereden söylüyorum? Bunu da kendisinin adli sicilinden söylüyorum. Böyle birisi var. Bu da mahkemede çıktı, belgeleriyle ortaya çıktı.
Peki o aile bizim oğlumuzun sabıkası falan yoktu diyor.
Nasıl yokmuş?
Peki şu anda istinaftaki dosya ne aşamada?
Şu anda istinaftaki dosya inceleme aşamasında. İstinaftaki dosya duruşma tarihini bekliyoruz. Duruşmaya çıkacağız. Biz
Orada ne karar, ne bekleniyor? Yani diyelim ki en olumlu ihtimal Kadir lehine ne olabilir?
meşru müdafaa sınırlarının aşılmasıdır. En olumlu ihtimal meşru müdafaa sınırlarının aşılmasıdır.
Hı hı.
Ve bu ceza almayacak demek. Ve meşru müdafaa sınırları burada aşılmıştır. Bir tane tanık, buna karşı tarafın tanığı Ayşe Dırla da dahil. Bir tane tanık bizim müvekkilimizin bıçağı vurduğunu söylemiyor. Bir tane tanık bile bunu söylemiyor. Bütün tanıkların gördüğü, yani balkondan bakan teyze, camdan izleyen amca, herkes diyor ki bunlar bir anda boğuştular, yere düştüler. Yere düşerken de elindeki bıçak Kadir'in girdiğini söylüyoruz. Biz Kadir'in ifadelerinin bu şekilde olduğunu söyledik.
Hı hı.
Buna ilişkin karşı tarafın bir tane tanığı bile yok. Keza olay anında orada olan ve her defasında müvekkilimizi suçlayan Ayşe Dırla da dahildir buna. Vücuduna bıçak soktuğunu söylemedi bir kişi bile.
Sanırsam o penceredeki tanıklar, penceredeki bir kadın ve eşi, evet, diyor ki işte boğuşma oldu.
Toplam 5 tanık var evlerden.
Kadir sonra çocuk kalktı gidiyordu. Arkadan bir daha geldi öteki saldırdı ve birlikte yere düştüler diyor. O bıçaklama anı da o anda gerçekleşti sanırım.
Aslında olay şöyle oluyor. Kadir gidiyor, diyor ki abi sana yakışıyor mu diyor. Bütün herkes duyuyor çünkü.
Evet, o detayları biliyoruz.
Kadir, sana abi yakışıyor mu diyor. Adam, kadın diyor ki bu benim kocam diyor.
Hı hı.
Bu benim kocam diyor. Tamam abla o zaman diyor. Kadir sırtını dönüyor. Ondan sonra Kadir'e saldırıyor adam. Maktul. Maktul Kadir'e saldırıyor. Maktul Kadir'e saldırdığında ilk zaten görüyorsunuz gözünün altını. Fotoğraflarda var. Yumruğu vuruyor gözünün üstüne. Gözünün altı dahil mosmor oluyor. İkinci darbe, üçüncü darbe deyince Kadir kaçmaya çalışıyor, kaçamıyor. Cebinden bıçağı çıkartıyor, geri doğru kaçıyor. Geriye doğru kaçıyor. Adam hala üstüne atlıyor. Üstüne atlar atlamaz beraber yere düşüyorlar. Bütün tanıklar bunu söylüyor. Ayşe Dırla dahi bunu söylüyor. Bunlar yere düştüler diyor.
Evet.
Ki Ayşe Dırla, tekrar ediyorum, karşı tarafın soruşturma aşamasında karşı tarafın tanığıdır. Müvekkilimizi suçlayıcı ifadeleri olan tek kişi Ayşe Dırla'dır. Şimdi kendisi cezaevinde.
Evet. Siz süreci takip edeceksiniz. Biz de takip edeceğiz. Bu konuyu konuşmaya devam edeceğiz.
Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Sevgili izleyiciler, bizi takip etmeye devam edin.